Sık sık dillendiriliyor. E, Soylu'dan bir rahatsızlık olduğu doğru. Yani A K P tabanında özellikle e, büyük bir rahatsızlık olduğu doğru. E, üstelik de bundan iki yıl öncesine varan bir rahatsızlık değil bu. Çok daha öncesinden A K P'nin kimyasıyla uyuşmadığı ve M H P tarafından aslında Soylu'nun konsülde edildiğine ilişkin e, çok uzunca süredir tartışılan bir mesele var. Şimdi bu soruyu cevaplayabilmek için, yani Süleyman Soylu affını ister mi ya da Süleyman Soylu affedilir mi affedilmez mi, daha doğrusu görevden alınır mı alınmaz mı meselesini anlayabilmek için biraz geçmişe gitmek lazım, yakın geçmişe gitmek lazım. Bundan bir buçuk iki yıl öncesine bir yolculuk yapmak lazım ve sorunun cevabını buralardan bulmak lazım. Soylu o dönemde büyük oynuyordu. Yani e, bundan bir buçuk yıl önce ki bunun neye tekabül ettiğini, bunun neye iz düştüğünü biliyoruz hepimiz. Sedat Peker'in ifşalarıyla başladı. E, bu e, İçişleri Bakanı'nın güçlü olduğu ya da gücünü hissettirdiği çok özel dönemler vardı. E, kamuoyunda özellikle damat Berat, Berat Albayrak'a omuz attığı o karede çok fazla gücü gün yüzüne çıkmıştı. İşte bu kareyi görüyorsunuz. Bu kare çok önemli bir kareydi. Süleyman Soylu adeta bir gövde gösterisi yapıyordu. Yani e, ne haddine değil mi? E, e, en tepede oturan kişinin damadına e, göstere göstere bir omuz atıyordu. Süleyman Soylu buralardan şunu söylüyordu. Ben e, çok güçlüyüm, ben çok palazlanıyorum. Şimdi Berat Albayrak'ın affedilmesi meselesi var. Bunun ardından gücü ve karizması çok daha yüksek, çok daha üst bir seviyeye çıktı. E, Soylu bu gücü ve karizmayı iki bin yirmi yılında önemli bir olayla, yani gözümüzün önünde gerçekleşen bir olayla tescil de etti, test de etti. Hemen bunu söyleyelim. Koronavirüs salgını sırasındaydı ve, ve salgını önlemek için on Nisan e, sanıyorum e, iki bin yirmi yılında otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. O en yoğun günlerinde koronavirüsün. Fakat e, sokağa çıkma yasağı iki saat önce, bu duyurudan iki saat önce e, yani duyuru yapıldı, iki saat sonra sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Çok dar bir süreydi. Biz halkı marketlere e, üşüştüğünü gördük. İzdiham içinde olduklarını gördük. Bu Süleyman Soylu'ya inanılmaz bir eksi puan kazandırmıştı. Toplumda bir anda herkes Süleyman Soylu'yu tartışmaya başladı. Bu iki, bu iki buçuk saat ya da iki saat öncesinden yapılan ve izdiham yaratan e, duyuru nedeniyle, bu nedenle de Süleyman Soylu istifa kararı aldı. Fakat burada acayip bir şey oldu. Başka şeyleri de test edeceğimiz bir durum ortaya çıktı. Kısa sürede bot hesaplar devreye girdi. Bu bot hesaplar siber emniyetle yakından ilişkiliydi. Bu siber emniyet meselesinde bu nedenlerden ötürü bu içerikte anlatacağız. En azından bir değineceğiz. O gece başka bir şey daha oldu. Sadece bot hesaplar devreye girmedi. A K P ve M H P içinde Süleyman Soylu'ya yakın tabanda gövde gösterisi yaptı. E, kritik bürokrasi noktaları Soylu'nun arkasında durdu ve böylece Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan istifayı kabul etmedi. Bir başka deyişle bu istifa Recep Tayyip Erdoğan'dan döndü. Aslında dönen bir istifa yoktu. Süleyman Soylu'nun söylediğim gibi, sözünü ettiğim gibi bir gövde gösterisi vardı burada. Böylece yıkılmaz bir karizmaya eriştiğini düşünüyordu Süleyman Soylu. Emniyetteki gücü iyiden iyiye artmıştı ve çok enteresan bir programı hayata geçirmeye hazırlanmaya başladı Süleyman Soylu. Tek adamlık hesapları yapıyordu. Fakat umulmadık bir şey oldu. Şimdi bu umulmadık meseleyi e, dönüp anlatacağız. Sedat Peker'den de önceydi bu umulmadık mesele ve e, burada gazetecilerin, sosyal medyanın çok büyük etkisi vardı. Neydi? E, dediğimiz gibi Sedat Peker'in anlatmaya başlamasından bile önceki bir hadiseydi. Thodex vurguncusu Faruk Fatih Özer'le ilişkisi ortaya çıkmıştı. E, yeğenleriyle ofisinde fotoğraflarını yayınlamıştık biz. Bu konu kendisine siyaseten çok zarar vermişti. Öyle zarar vermişti ki hatta aportta bekleyen Berat Albayrak ve bilhassa Metin Külünk keyiften dört köşe olmuştu bu noktada. Şimdi burada da Metin Külünk ve Berat Albayrak'ın kendisiyle rekabetlerini biraz açmak gerekiyor. Çünkü bütün meseleler birbirine bağlı. Berat Albayrak ve Metin Külünk'le derinden bir çatışması var ve süren bir çatışması var Bakan Soylu'nun. E, Berat Albayrak'la e, olan çatışma rant paylaşımına dayanan bir çatışma anladığımız kadarıyla. Metin Külünk'le yaşanansa daha ziyade prestije dayalı bir çatışma. Şimdi şöyle diyelim, şöyle anlatalım, biraz daha açarak altını anlatalım. Soylu'nun özellikle Ankara ve kolluk üzerinden rant ilişkileri damat olsam bile e, pastayı daraltacak raddeye geldi. Dolayısıyla Berat Albayrak, hani bildiğimiz, yani meseleyi en başından ele aldığımız o petrol rant işlerinin içerisinde olan Berat Albayrak pastayı Süleyman Soylu'ya kaptırdı. E, ve bu e, görünür biçimde oldu. Bu kurumlar üzerinden oldu. Dolayısıyla böyle bir rekabet ortamının geliştiğini biliyoruz. Metin Külünk de geçmiş dönemde e, çok prestijli bir işi konsülde ediyordu A K P içerisinde.
Geldiği yer itibarıyla, yani e, A K P'nin o kemik kadrosu itibariyle ve siyasete belki ilk başladığı yıllar itibariyle e, paramiliter faaliyetleri elinde tutuyordu Metin Külünk ve e, Soylu yine bilhassa Ankara üzerinden bu rolü de çaldı. Metin Külünk'ün elinden bu rolü aldı. Ankara'da dağıtılan silahlar meselesi mesela ve açılan on beş Temmuz'dan sonra e, mantar gibi çoğalan on beş Temmuz dernekleri. Hatta biliyorsunuz e, bu derneklerden e, birkaçını e, Süleyman Soylu Metin Külünk'ün elinden tabiri yerindeyse çaldı. Yani net olarak çaldı. Metin Külünk kurmuştu bu dernekleri ama Süleyman Soylu ele geçirdi. Şimdi buralardan baktığımızda bu rekabetler, bu çatışmalar anlaşılır görülüyor. Ee, kendisini bir kilit pozisyonunda görüyordu Süleyman Soylu ama işte o dediğimiz Thodex vurgunu hadisesi oldu ve e, çok büyük sıkıntılar yaşatacak bir durum ortaya çıktı. Dengesi bozuldu. Ofis fotoğraf, bu dengesinin bozukluğunu şuradan anlıyoruz. Ofis fotoğraflarını ben yayınlamıştım. Yeni ve Thodex ile beraber olan fotoğrafları Twitter üzerinden bizlerle kavga etti, gazetecilerle kavga etti, beni birebir hedef gösterdi ve yanında durduğu kişiler tarafından da hedef gösterilmemiz sağlandı. Bu kadar rahatsız etmişti. Fakat Süleyman Soylu'yu rahatsız edecek esas durum gelmek üzereydi. Yani bu olay Nisan ayında ya da Nisan'dan önce Mart ayında gerçekleşti. Ama esas Mayıs ayında Sedat Peker'in ifşaları geliyordu. Esas kabus da bu olmuştu. iki bin yirmi bir Mayıs'ında herkesin bildiği gibi Sedat Peker'in ifşaları başladı ve bugün onun hakkında, yani Süleyman Soylu hakkında kamuoyunun, medyanın, adaletin ve siyasetin üzerinde daha fazla durması gereken çok büyük suç dosyaları ve belgeleriyle ortaya çıktı. Şimdi buradan sonra Süleyman Soylu için artık geri dönüşü imkansız. Karizmatik o e, lider profili anlamında da e, siyaseten de işte o Cumhurbaşkanlığına oynaması meselesinde de geri dönüşü imkansız <clears throat> bir yol e, güzergahı ortaya çıkmaya başladı. Çünkü buralardan Sedat Peker'in anlattıklarından e, bir kere daha tekrarlamakta yarar var. Çok e, korkunç, çok çarpıcı ve toplumu adeta şoka uğratan e, iddialar ortaya çıktı. Hemen e, bazılarını başlıklar halinde saymakta yarar var. İşte Süleyman Soylu'nun organize suç örgütlerine yardım ettiği, suçluların yurt dışına çıkmasını sağladığı, suçlularla işbirliği yaptığı iddiaları vardı. Ayrıca uyuşturucu baronlarına göz yummak ve onları serbest bıraktırmak konusunda da fiilleri ortaya çıkmıştı.
Suçlulara devlet olanaklarını sunuyordu. Sezgin Baran Korkmaz meselesinde bunu somut, bariz bir şekilde anladık ve paramiliter faaliyetlere az önce de söz ettiğim gibi on beş Temmuz Ankara'daki faaliyetler ya da İstanbul'daki bir takım silahların saklanması, getirilmesi, götürülmesi gibi bu paramiliter faaliyetlerin içerisinde de Süleyman Soylu'yu görüyorduk biz. Kurumları <clears throat> dizayn etme iddiaları ortadaydı ve özellikle iki bin on altı darbeden sonra iki bin on altı iki bin on sekiz yıllarında FETÖ borsası çok konuşuldu. Bugün de çok konuşuluyor. E, gasp operasyonları konusunda da İçişleri Bakanlığı'na bağlı şaibeli dosyalar ortaya çıktı. Bir de kişisel mesele vardı elbette. Yani bu kadar e, ifşanın ardından bu biraz böyle devede kulak gibi bile kalıyordu. O da sigorta şirketi üzerinden makamını kullanarak haksız kazanç iddiası ve çok büyük bir biçimde şirketini büyütme iddiasıydı. Şimdi Süleyman Soylu <clears throat> bu kadar başının sıkışacağını, yani o karizmadan sonra işte anlattığımız o pandemi döneminde kendini ispat ettikten, test ettikten sonra bu kadar başının sıkışacağını asla bilmiyordu. Ee, ve bu nedenle de tüm oyun planını e, bu kadar dert olmayacağını hissettiği için başında Erdoğan'la rekabete göre kurgulamıştı. Erdoğan Peker'in anlattıklarından bu nedenle başından beri endişelense de istemeden keyif aldığı durumlarda oldu. Evet, e, ilginç çünkü Süleyman Soylu bu dosyalar üzerinden çok yıpranıyordu. Soylu'nun beklenmedik tasfiyesi yakınlaşıyordu. Soylu çok köşeye sıkışmıştı. Kendisi adına riskli hamleler de yapmaya başladı ve böylece son kozlarını da oynadı. Hakkındaki iddiaları yalanlayamadığı bir televizyon programına çıktı. Erdoğan'a cepheden bir mesaj verdi. Hani o meşhur televizyon programı Süleyman Soylu'nun karşısındakini konuşturmadığı ve konuşmaya başladığında da aslında hiçbir şey anlatmadığı ve e, buralardan başka mesajlar verdi. Neydi bu mesajlardan biri? Bu mesajlardan biri çok önemliydi. Aslında biz zannediyoruz ki hani Süleyman Soylu bu konuşmaları bize, kamuoyuna, medyaya yapıyor. Oysa durum böyle değildi. Bu konuşmaların çok büyük bir bölümünü, bu mesajların çok büyük bir bölümünü Süleyman Soylu Erdoğan'a yönelik yapıyordu. O mesajlardan biri çok kritikti, çok önemliydi. O televizyon konuşmasında neydi o? on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarındaki mesele.
<clears throat> Süleyman Soylu burada bakanlardan ve çocuklarından söz etti. Geçmiş dönemle, geçmişin şaibeli dönemiyle kendi dönemini kıyaslama gayreti içerisine girdi. Burada e, çok önemli bir mesaj verdi. Aslında her şeyi biliyoruz. Her şeyi e, bildiğimiz gibi Erdoğan'ın o dönem yanında olanları da biliyoruz mesajıydı. Ve bu programda yine Süleyman Soylu çok enteresan bir mesaj daha verdi. O da şuydu: emniyet benim arkamda dedi. Şimdi burada <clears throat> aslında bu program itibariyle Tayyip Erdoğan'la arasında kılıçların çekildiğini, en azından Soylu'nun bu mesajlarla kılıç, kılıcını çektiğini net olarak görmüştük biz. O dönemde e, Soylu Erdoğan için işte, e, bir taşla vurulacak iki kuş e, olmaya başlamıştı. Neden? Ee, Süleyman Soylu'nun çok kritik bir hamlesiydi bu. İşte o on beş Temmuz, e, o on yedi yirmi beş meselelerini söylemek, kendisini kıyaslamak ve ardından da işte Erdoğan'a emniyet üzerinden mesajlar vermek. Ama Erdoğan bu dönemde e, Süleyman Soylu'nun tasfiye edilebileceği noktasında kendini çok yakın hissediyordu. Dediğim gibi bir taşla iki kuş vurma planı neredeyse hayata geçecekti. Neden? Çok kritik bir nokta. Çünkü onun sayesinde hem bagajındaki suçlardan kurtulabilirdi. Yani Süleyman Soylu, işte Sedat Peker anlatıyor bu suçları, bu suçlar ortaya çıktı, belgeleniyor. İçişleri Bakanlığı görevden alarak bu suçlardan hükümeti ya da kendisini azade etme meselesine imza atabilirdi. Biri bu. Bir de bununla beraber çok önemli bir rakipten kurtulabilirdi Erdoğan. Bu Erdoğan için önemli bir e, fırsattı. Soylu da işte bu hissiyatı aldığı için o televizyon programındaki gibi, o televizyon programlarındaki gibi kritik hamleleri bu nedenle yapmaya başlamıştı. E, ve e, o dönemde çoğu zaman, e, zaman zaman Süleyman Soylu'nun görevden alınma koşulları oluşmuştu. Ee, geçen yıl bu vakitlerde Süleyman Soylu'nun ruh haline bir videolardan, paylaştığı şeylerden, işte zaman zaman köşeye çekilmesinden, siperin arkaya yatmasından ne durumda olduğunu görebiliriz. Yani böyle bir arşiv var. Ne yapacağını bilmez bir haldeydi. Bu suratına bile yansıyordu Süleyman Soylu'nun. Yani bu açıdan hani parti içerisinde bir iktidar meselesi içerisinde bir çatışma unsurudur. Ama şunu söyleyebiliriz, Erdoğan açısından geç kalınmış bir dönemdi bu. Çünkü e, açıkça ifade etmek gerekir ki Süleyman Soylu hani e, öyle normal yollardan gürültü çıkarmadan gidecek biri değil ama burada da koşullar vardı ve Süleyman Soylu'nun mevcuttan e, mevcutlu olarak görevden alınma şartları bile oluşmuştu. Şimdi tam bu